Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Cadence'in beton tozu ile evdeki kumaş, bez, tül parçalarından saksı, mumluk nasıl yapılır onu anlatacağım. Böylelikle evdeki tül ve kumaş parçalarını sizler de değerlendirebilirsiniz. Cadence'in beton efekt tozunun hazırlanışı ambalajında yazıyor. Çok rahatlıkla karışım yapabilirsiniz. Sadece toz ve suyla karışım sağlanılıyor. Ben göz kararı yaptım. Böyle sıvı bir kıvam elde edene kadar göz kararı şeklinde ilerledim. Kalıp olarak cam kavanoz kullanmayı tercih ettim. Sizler istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Diğer yardımcı malzemem sıvı yağ ve bir iki kumaş parçası. Ben mutfak bezi elime geçti. Ondan uygulama yapacağım. Karışımımızı güzelce hazırlayalım ve uygulamaya başlayalım. Kavanozumuzu güzelce sıvı yağ ile yağlayalım. Her yerine bolca gelecek şekilde. Neden yağlıyoruz? Saksımızı 24 saat kurutmaya bırakacağız beton tozumuzu. Bundan dolayı kolaylıkla rahat çıkabilsin diye yağlıyoruz. İlk önce bez parçasını karışımın içerisine daldırıp çıkartıyoruz. Güzelce her yerine eşit şekilde gelecek şekilde sıvıya bulaştırıyoruz. Şişemizin üzerine seriyoruz ve elimizde bir form oluşturuyoruz. Hemen akabinden tül parçasını karışıma bulaştırıyoruz. Tül parçası çok sıvıya bulaştığı için bir miktarını da sıkabiliriz. Sıkma işlemi uygulayabiliriz. Akabinden hemen kavanozumuza onu da yerleştiriyoruz. Ve elimizle şekil veriyoruz. Bir form oluşturuyoruz yani saksı modelinde tamamen size kalmış bir şey. Ben kısa boylu bir kavanoz kullandığım için hemen bir kavanozdan destek alarak yükselttim. Uçlarının düz düz şeklinde inmesini istediğim için, yani o şekilde bıraktığımız takdirde uçlarında kıvrımlar oluşacaktı. Ben düz düz insin istediğim için kavanozla bu şekilde kurutacağım 24 saat.
Ve saksılarım hazır. Camdan çok kolaylıkla, rahatlıkla çıkacak. Yağın faydası, sıvı yağın faydası oldu bize. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Beton rengini çok severim ben. İsterseniz boyayabilirsiniz. Üzerinde eskitme çalışmaları yapabilirsiniz. Ben Cadence'in beyaz rengi ile kuru süpürme tekniği ile eskitme yapacağım. Beton renginin üzerinde beyaz eskitmeyi çok seviyorum. Hani ıslak betonu yıkarız, kurur, kurumasına yakın üstünde böyle beyaz buğulu bir görüntü olur. Ben o görüntüyü çok seviyorum. Kuru süpürme tekniği için fırçamızın kuru olması lazım. Sert kıllı bir fırça kullandım ben burada. Boyamı fırçamın ucuna yükledim ve bir peçete yardımıyla da fırçamdaki boyamın fazlalığını aldırıyorum. Çok bastırmadan fırçamın ucunu aşağıdan yukarı süpürürcesine süpürme işlemi yapıyorum. Bu şekilde dokulu bir çalışma oluyor. Derinlik katıyor. Kuru süpürme tekniği çok sevdiğim bir tekniktir eskitme grubunda. Sizler dilerseniz istediğiniz her renge boyayabilirsiniz.
Böylelikle doğal bir saksım oldu. Ben birini çiçek saksısı olarak kullanacağım. Diğerini de mumluk olarak kullanacağım. Çok güzel oldular. Benim için de çok keyifli bir çalışma oldu. Sizler de dolap köşesindeki dantellerinizi çıkarın, ileri dönüşüm yapın bu şekilde.
Umarım bu videom rahat anlaşılır şekilde olmuştur sizler için. Benim karışımım arttı, atmaya kıyamadım. Bir plastik tabağa döküm yaptım ve onu da 24 saat kuruttum. Kendime bir mumluk daha yaptım. Bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Bir dönüşüm videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Berk Berilsu Hobi Dönüşüm. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.